Bence de. Önce küçük bir parça dondurma alacağım. Nasıl da iştah açıcı görünüyor. Tadı daha da iyi. Ay. Gerçi çok soğuk ama çok lezzetli. Ay. Bir top daha alacağım. Çikolatalı dondurmaya bayılırım. Evet ama burası soğumaya başlıyor. Ama yolun yarısında durmayacağım. Ay, ben belki nasıl ısınabileceğimi biliyorsundur. Bir fikrim var. Battaniyeye sarılmayı dene. İşte böyle daha sıkı, daha sıcak olmalı. Harika, yine gerçekten ısındım. Ama artık hareket edemiyorum. Nasıl yiyeceğim peki? Beni buradan çıkar. Of tamam, iyiyim. Şimdi çok daha iyi.